Allah!
Ay saat kaç oldu ya? Daha uykum Ne?
Senin eşyaların nerede? Cips nerede?
Hayır, onu akşam üzeri yapacağız.
Bu ne?
Bu lazanya.
Ha.
Noodle lazanya.
Tamam.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <laughs> Ya oğlum ağzını kapatarak bari esne. Bugün noodle lazanya yapacağız. Bunu Instagram'da gördük. Sen mi gördün, ben mi gördüm?
Ben gördüm.
Her şey. <laughs> Ne? Şey, DM'den sana attıydım. Nasıl yapıldığına bir bak istiyorsan. Oğlum ciddi ciddi git elini yüzünü bari yıka.
Bakalım.
Saat 12 bu arada, 12. Bu saate kadar uyanamamış olman. Şey. Yürü. Aa, o değil.
Ben atmışım.
Hayır, o değil ya.
Yo.
Bunun içinde kıyma falan var. Bu kadar malzememiz yok bizim. Domatesi rendeleyeceğiz. Sen rendele.
Ben borcam al gel. Ama ufak.
Ufak mufak yok.
Adamdakinden al gel.
Ali adamdakinden yok ki bizde.
Ne var?
Dur bak.
Tavama alıp geleceksin şimdi.
Senin noodle yaptım.
Kase mi?
Kenarları çiçekliydi. Sen şey yap. Domates rendele.
Nasıl yapacağım ben bunu?
Rendeleyeceğim işte. Seninki yana bir yaygı sersene. Hadi.
Go, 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 go.
Bundan bahsediyorum bak. Bunun içine olur.
Yaygı mı?
Sofra yaygısının.
Allah.
Ben oturayım bir de buraya.
Nasıl sereceğim bak şimdi.
Harikasın. Eve biri geldi.
Babam çıkmış olabilir.
Baksana şu çocuk birine benzemiyor mu hala? İsmini söylemek istemediğim birine. Baytar geldi. Ay bu ne?
Ben gazoz içebilirim.
Domates nerede? Ali gazoz.
Go, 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 go.
Sırası mı?
Evet.
Onları rendeleyeceğim. 1,5 su bardağı olacak. <laughs>
Olur mu? Olur mu?
Ya 2-3 tane al gel.
Ben rendeleyemeyeceğim bunu.
Ali bunları mı rendeleyeceksin?
He.
Git büyük şuradan şey al, büyük cıvık şeylere. Yıkasana.
Oğlum niye buradan çekiyorum? Çünkü senin <laughs> kafan gözükmüyor oradan. O yüzden. Rende getir. Bir de şunları yıka. Bulabilecek mi bakalım rendeyi oradan. Bir de altına tabak getir. Olmaz. Biraz büyük, öteki geniş tabaklardan getirsene oradaki. Ya getir renkini. Rende getir. Bir de şunları yıka.
Nasıl geliyor lan?
Suyla. Bıçağı ve
Kaşır.
bıçak istemiştim.
Ya. Al.
Tamam ben <laughs> bunun çöpünü atacak bir şey de getirir insan.
Ya of. At şunun üstüne dökeriz dışarı, bir şey olmaz. Tavukla ayır.
Tamam da yaygıyı mı ıslatacağız? Pisleteceğiz. <laughs> Neden böyle bir şey yaptık?
Burnumun büyüklenmesi.
Neden?
Tamam. Kaşarı da mı rendeleyeceğiz?
Evet.
Ben rendeleyeyim.
Tamam bu yeter ya.
Nereden aldın sen bu kaşarı?
Ne bileyim ben marketten.
Nasıl açacağım bu?
Açamayacak şimdi yine.
Hı? Böyle mi açılıyor?
Ali bilmiyorum. Aç.
Kaşar. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya. Keseceğiz mi? Ne yapacağız ya? Taze tost peyniri diyor bu.
Ne?
Taze tost peyniri de yok. Kaşar mı diyor bu?
Evet, kaşar yazıyordu ben alırken.
Hani?
Aman tosta da kaşar katılmıyor mu?
Taze tost peyniri.
Ali. Altında kaşar yazıyordu. Kaşar işte, sus. Neyse.
Altında kaşar yazıyormuş.
<laughs> Tost.
Allah nasıl açacağım ben bunu? Bir sene akıllısın.
Kesime.
Babamın gibi ya. Şuraya da bir şey batıyor.
Sen de bugün pek nazlısın. Al. Rendele işte rendeleyebildiğin kadar. Bu mu yani?
Oğlum rendelem. Oo, rendelemişsin lan baya.
Kaşar mı diye baksana.
Ali tamam, ne yapıyorsun be? Amacın ne?
Sen bilmezsin.
Al yap.
Ya ne yapacağım bilmiyorum ki ben. İlk şunu koydu. Bunu neye bunun içine döktün sen şimdi?
Ya bir şey olmaz. O kadar da şey yapma.
Niye çapraz duruyoruz biz?
<laughs> Çünkü ben öyle durmak istedim. Tamam. Al gene çaprazız ki.
Ne? Bunu koydu.
Evet, şunları atam ya. Bunları kim yiyecek?
Sana ne lan?
Yiyecek mi bunları?
Hayır. Sonra ne yaptı?
Evet. Sonra bunu bundan koydu. Ama öyle koymadı. Kaşık getir. Hayır. <laughs> Ne yapıyorum ya? Çocuk gibi.
Ama abla bu çok geniş yani. Bana da kat.
Katmayacağım, sen bana kat demedin.
Kat lan. Kat lan.
<laughs> Katmayacağım.
Bak. Bu çok geniş abla bu tabak. Yani sen tam bir salaksın. <laughs>
<laughs> Ne alaka?
Şimdi ne yapacağız?
Kaşar.
Kaiser.
Hani bu kadar yetecek mi sence?
Yere dedin ya bana.
Hiç hatırlamıyorum öyle bir şey dedim.
Pat.
Ya niye öyle bir <laughs> hareket yapma ihtiyacı duyuyorsun?
Tamam. Lan yeter. Sen mi rendeleyeceksin? Rendele.
Hayır.
Rendeleyeceksin onu. Benim...
Rendeleyeceksin onu.
Bana da kola kat.
Kolamız yok.
Kola yok, gazoz var. En son da şu bunların içinde kalan şeylerden attıydı adam tepesine.
Hayır be, öyle bir şey yapmadı.
Yaptı.
Yapmadı.
Yaptı.
Yapmadı. Sallama ya.
Aç lan.
<laughs> Ya yapmadı öyle bir şey. Sen ne yapıyorsun illa?
Bak sus be. Bak üstüne attım atmadım bak.
Böyle tost gibi oluyor. Atmadı.
Gerizekalı.
Üçüncüyü.
Bak bak.
Üçüncüyü.
İyi bak.
Ya.
Bak. Ne yapıyor bu ya? Oğlum ne ara yaptı bu? Ha. Attım üstüne bak.
Üstüne bundan attı. Ha sen şu baharattan mı bahsediyorsun?
Hayır ya.
Ha tamam.
Bak kırıntı kırıntı attı işte üstüne.
Tamam da.
Beni sinir ediyorsun ya.
Ali bak. Engini bol koy. Hepsini dök.
Tam bir şefim ya.
Ve biri kaldı bundan. Neyse gerisi.
Neyin?
İkini de atmayacağız mı bunun üstüne?
Hayır, iki kat yaptı.
Nasıl iki kat yaptı o?
<laughs> Ya bir daha mı izleyeceğiz ya? Yeter artık. Of.
Onun tabağı küçük.
Ne bir kat daha mı yapacağız?
1 2 3.
Oha, 3 yapmış.
Salak.
Onu ben yiyeyim mi?
Yeme. Tamam, şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi ne yapacağım?
Ali Allah'ını seviyorsan domatesi de sen rendele gari.
Ben domates domates rendeleyemeyeceğim abla.
Neden?
Sevmiyorum çünkü.
Ne alaka? Kaşarlı domates yapıyor.
Ne dediğini anlayan varsa yorumlara yazsın.
Ya yap şunu be.
Ay yok.
Yok yok mu?
Oğlum benim şeyimin içine ne şey yapıyorsun seninkine? Git de orada şey yap.
Şey
Bıçağı da sallamayın inceler.
Suyu kapatsana.
Konser.
Aa, bacağım sıkıştı. Ey oldu.
Bu suyu da kapatamaya ya. Bu insan kadar bir Allah açıldı lan bu.
Sen kendine bak, açtı bir de suyu.
Konuşma.
Görüntüsü böyle.
Bak kolum.
Ne oluyor be sana? Çocuk.
Hıyar.
Çalışmıyor bu.
Ne? Bozdum. Çalıştı.
Çok şey olmuş.
Aferin sana.
Dur tut.
Sığmadı işte.
Al sığdı. <laughs> 15 dakika oldu. <laughs> Döveceğim artık.
Oh.
Seni olmamış gibi o. Su koymamız gerekiyordu bence.
Ha valla.
Bence hadi gel gel. Hadi yürü. Ama olmadıysa ben bilmiyorum. Oldu mu olmadı mı? Olmamış gibi. Ne öyle? Susuz. Ne pişecek o? Nasıl? Nasıl? Şöyle bir şey oldu ama bu pişmemiş gibi hissediyorum. Evet. Yani susuz Allah'ını seviyorsan nasıl pişecek ya? Ali bu olmamış. Ben buna su döküp bir daha koyacağım.
Nasıl olmuş?
Bak. <laughs>
Tamam.
En son şöyle yaptım artık yani suyla pişirdim, bakalım nasıl olacak. <laughs> Hadi ne olur ya.
Olsun ondan sonra ya.
Ne o ondan sonra ne demek ya?
Çekiliriz fotoğraf ya. Kaçma.
Ali kaçıyor, bir soğuyen de.
Oldu mu?
Oldu.
Yalan söylüyorum.
<laughs> Hayır oldu, yürü gel.
Güzel mi?
Şaşıracaksın.
Güzel oldu mu?
Nasıl oldu bak bakalım, çok şaşıracaksın.
10 dakika geçmedi daha. Abi aslında bak.
Ay. Hadi çok şaşıracaksın hadi. Şey oldu, noodle oldu. Kaşarlı noodle oldu yani. Bak bu.
Allah.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Yi kendini yekini, ben yemeyeceğim.
Ya, gel buraya bir tadına bak.
Bu kızın tam bir salak. Geri zekalı.
Anne olmadı ötekileri bak.
Birazcık aklından verseymişsin anne keşke şuna. Keşke birazcık aklından verseymişsin şuna.
Tavuklu şey mi Ege? <laughs> Allah sıvalınızı versin hadi sizin. Bu niye?
Enki et.
Allah'ıma. Allah'ım akıllar versin de zahmetler çekmesin. Beyaz Hanım onu bütün bütün kızartacaklar tavada. Ne kız Ege?
Noodle lazanya.
Ay, ay.
Yesene.
Güzel et.
Ben ha?
Ben de beğenmedim.
Ağzıma bile sürmedim.
Şu 3 tane noodle yapıp yesek daha güzel olurdu.
3 tane noodle mu var bir de içinde?
Olmadı. Her yemek olmak zorunda değil. Ne yapabilirim?
3 tane noodle mu var bunun içinde?
Evet anne pişmedi ama anladın mı? Tabak doğru düzgün tabak olmadığı için yemek ister misin?
İstemem.
Bak.
Evet arkadaşlar, lazanya lazanya olmadı yani. Bence tadı çok kötü, yenmez bu. Hiç zannetmiyorum bunun yeneceğini yani. Midem bulandı çünkü biraz yiyeyim dedim. Yok yani domatesi falan çok kötü üstüne. Bir de <clears throat> şey oldu. Su katınca da bir değişik bir şey oldu. Ali sinirlendi zaten. Ama ne yapayım yani, olmamış şey daha tuhaf bir şey oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir, eğlenmişsinizdir ya da bilmiyorum güzel vakit geçirmişsinizdir inşallah. Videoyu burada <laughs> kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.